Herkese merhabalar. Bugün yeni bir uygulama tanıtımı yapacağım. Uygulamamızın adı Genially uygulaması. Bu uygulama sayesinde projelerinizde, ders işi, içerik oluşturma, materyal oluşturma alanlarınızda rahat bir şekilde presentation sunumlar, oyunlaştırma etkinlikleri, interaktif resimler, infografikler, rehber videoları, sunumları, video sunumları ve daha birçok etkinlik oluşturabileceksiniz. Hepsini Genially sayesinde yapacağız. Yine Öğretmen Çocuk YouTube kanalımda her gün bir uygulama tanıtımı yapıyorum. Eğer abone olursanız çok sevinirim ve sizler de videolarımdan faydalanabilirsiniz. Şimdi hiç zaman kaybetmeden Genially uygulamasında hep birlikte bir hesap oluşturalım. Ana sayfada Create Your Free Account butonuna tıklamanız gerekiyor hesap oluşturmak için. Buradaki anlaşma şartlarını kabul etmek için tik koyuyorsunuz. İsterseniz normal bilgilerinizi girersiniz. İsterseniz benim gibi Google ile devam edersiniz. Ben şimdi Google ile giriş yapacağım ve istediğim mail adresimi seçip ilerleyeceğim. Tıklayalım. Mail adresimi seçtikten sonra böyle bir ekranla devam ediyoruz. Buradan hangi amaçla uygulamayı kullanacaksınız seçiyorsunuz. Ben e-learning diyorum. İnternet üzerinden öğrenme amaçlı. Yine isterseniz buradaki alternatif alanları seçersiniz kendinize uygun olarak. Next diyorum. Kendinize uygun profil seçmemizi istiyor. Ben teacher rolünde öğretmen rolünü seçiyorum. Sizler de kendinize uygun olanı seçersiniz. Eğer buradaki şıklar size uymuyorsa other diyerek next butonuna devam edebilirsiniz. Evet, böyle bir ekran geliyor. Buradaki ekranımızda Accept and Continue diyerek ana sayfaya erişiyoruz. Start dedik. Bize burada ufak bir tanıtım yapıyor. Buradaki temaları aramamız için bize rehber videosu gösteriyor. Bunlara next diyoruz. Hızlı bir şekilde bakın. Buradan şöyle kaldırmamızı istiyor. Evet, fareyle kaydırdık ve ana arayüze eriştik. Şimdi böyle baktığımda uygulamanın İngilizce olduğunu görüyoruz. İngilizce'de sorun yaşamayanlar devam edebilir. Ya da isterseniz sağ tıklıyorsunuz fareye, Türkçe diline çevir diyerek Türkçe diline çevirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Daha kolay anlaşılır olması için Türkçe devam edelim. Ekrana baktığımızda sol tarafta kreasyonlarım, benim tarzım ve ilham dediğimiz 3 tane sekme görünüyor. Buradaki ilham sekmesinden var olan veya oluşturulmuş uygulamaları görebiliriz. Hatta ilk başlayanlar için, ben de buna dahil, ilham sekmesinden faydalanmak bizim için daha sağlıklı olur. Şimdi buna basmadan önce yine bakınız neler oluşturabiliyorsunuz. Ana ekranda var. Sunumlar var, dosya ve raporlar, oyun oynayabiliyorsunuz, etkileşimli görseller veya direkt boş şablonda ekleyebilirsiniz. Ancak ben ilham sekmesine bir göz atmak istiyorum ki burada neler var görelim. Bakınız, oyunlar olarak burada hazırlanmış bir şablon var. Haritalar, etkileşimli görseller. Bakın muhteşem bir hikaye yaratmışlar burada. Oyun yine oluşturmuşlar. Sunumlar da var. Etkileşimli görseller, kılavuzlar, haritalar. Bakın birçok, yüzlerce, bakın kaydırabiliyorum. Bir sürü var. Gerçekten çok güzel bir uygulama Genially. Sizler de bol bol faydalanacaksınız inşallah. Hemen ana sayfa üzerinden bir hesap oluşturalım. Buraya tıkladık güler yüzlü yaratına. Ve buradan ne istiyorsanız ona tıklayacaksınız. Biz ne yapalım? Ufak bir etkileşimli görsel oluşturalım. Özellikle etwinning projelerinde çok çok kullanılıyor. Ne oluyor etkileşimli görselde? Bir görsel seçiyorsunuz. Bu görselin üzerinde bir noktaya ziyaretçi veya istediğiniz kişi tıklayınca o nokta, o fotoğraf hakkında bilgi ekleyebiliyorsunuz, bağlantı ekleyebiliyorsunuz. Şimdi bir örnek olarak böyle bir şey oluşturalım isterseniz hep birlikte. Oluştur dedim. Zaten istediğiniz şablona bastığınızda size ufak bir video da var burada. Nasıl oluşturacağınıza dair İngilizce olarak anlatıyor resmi sitenin kendi uygulaması. Yine isterseniz de kendiniz buradan oluşturacaksınız. Bakın burada örnekler de var. Bu şablonları da kullanabilirsiniz. Bakın şuradaki bir şablonu kullanmak istiyorum. Şu uzay kısmına bakalım bir. Bakınız şuradaki noktalar var. Bu noktalar etkileşim noktaları. Bizler de buna uygun bir şeyler hazırlayacağız. Mesela bakın fareyle buraya gelince başka bir görsel açılıyor. Buraya gelelim, tıklayalım. Bakınız bilgi veriyor.
Buna bakalım. Bir video tuşu var. Bakınız, bir video yönlendiriyor bizi. Çok güzel. Çok sık kullanabileceğimiz bir uygulama. Bakın şuraya da fareye getirdiğimde bir alıntı var. Yuri Gagarin'den bir cümle paylaşmış. Ve buna geldiğimde bakalım, buna basıyorum. Beni bir siteye yönlendiriyor. Gerçekten çok hoş. Şimdi bizler de buna benzer bir etkileşimli görsel hazırlayacağız. İlk olarak yapacağımız işlem, görüntü oluşturmak için buraya artı butonuna tıklayarak bir görsel yüklememiz. İsterseniz URL üzerinden de direkt buraya bağlantı yapıştırıp görseli çekebilirsiniz. İsterseniz de bilgisayardan da yükleyebilirsiniz. Hadi şimdi buraya tıklayarak bilgisayardan bir fotoğraf yükleyelim. Evet, fotoğrafımı seçtim. Maksimum 5 megabit olmasına, megabyte pardon, olmasına dikkat ettim ve fotoğrafım yüklendi. Fotoğrafımı seçiyorum ve sağ alttaki kabul etmek butonuna tıklıyorum. Fotoğraf seçerken bizden bakın fotoğrafı kırpmamızı istiyor eğer isterseniz tabi. Ben şöyle seçtim. Fotoğrafı kırpabiliyorsunuz. Evet, ayarlama tamam ve accept diyerek bir sonraki aşamaya geçiş yapıyorum. Evet, fotoğrafımızı yükledik. Bize bir tanıtım geldi yine. Bunlara next diyorum hızlı bir şekilde. Bunları daha sonra yapacağız. Şimdi ekranımız geldi. Yine Türkçe diline çevirmek için sağ tıklayıp Türkçe diline çevir diyebilirsiniz. Devam edelim şimdi. Bakınız burada istediğiniz ikonlar var. Bunları değiştirebilirsiniz. Bu ikonları değiştirmek için bakın sol tarafta Interactive Elements dediğimiz, şöyle Türkçe'ye çevirelim tekrardan. İnteraktif yani etkileşimli öğeler dediğimiz düğmeler var. Bu düğmelerden kendinize uygun hangisini uygulamak istiyorsanız seçersiniz. Mesela benim bu seçtiğim fotoğraf YouTube kanalımda tanıtımını yaptığım bir oyun, Ram Marco oyunu. Ben buna uygun bir etkileşimli görsel yapacağım. Öncelikle mesela bir bilgi butonu amaçlı buradan herhangi bir düğme seçebilirim. Ben ne yapayım? Şunu alayım. Diyorum ki fareyi buraya getir diyorum aslında. Bu uygulamayı yapacağım. Evet, bu ikonu buraya taşıdım. Şimdi bakınız burada özellikler var. Şuna bastığımızda bunu ne yapacak? Yani bu fare buraya geldiğinde ne olacak? Bunu ayarlayacağız. Buraya bastığımda bu butona animasyon vereceğiz. Nasıl veririz mesela? Sürekli bakın şunu yaparsak bakın nabız var.
Evet, animasyonları seçeceğiz. Bu arada dil olarak İngilizceye geri döndüm. Çünkü tarayıcımda bir hata var. Yine hiçbir sorun olmadan ben her birini sizlere açıklayacağım. Şimdi dedim ki size bu ikonun üstüne tıkladığınızda şu işareti, bu ikona bir animasyon vereceksiniz. Yön olarak bakın sol, sağ, yukarı ve aşağı, nasıl isterseniz tamamen size kalmış birçok animasyon şekli var. Girişte bakın entrance animasyonu, bu çıkış animasyonu, bu sürekli, yani sürekli böyle dönsün mesela, bakın dikkat çekmek için. Veya sadece fare üstüne geldiğinde animasyonlar da var. Bunları yine seçebiliyorsunuz. Bakınız burada birçok seçenek var. Ben şöyle olmasını istiyorum. Sürekli olsun. Nasıl olsun? Sağa doğru dönsün. Bakın ben bunu seçtim. Tamamen size kalmış. Hangisini isterseniz yaparsınız. Evet. Bu tamam. Bunu hallettik. Şimdi gelelim. Fareyle bu kişi bunun üstüne geldiğinde bir ekran açılmasını istiyorum. Bu fotoğrafın üzerinde bir ekran açılmasını istiyorum. Nasıl bir ekran? Şimdi bakınız. Tıkladım. Bizde burada bir araç tavsiyesi var. Bir pencere açılmasını isteyebiliyorsunuz veya bir bağlantı vererek bu videoya gitmesini isteyebiliyorsunuz. Bu seçenekte çok kısa bir cümlecikle açıklama yapabiliyorsunuz. Onu da yapacağız az sonra. Bu da bir pencere. Buna görsel de ekleyebiliyorsunuz, yazı da ekleyebiliyorsunuz. Link dediğimiz kısımda ise bağlantı verebiliyorsunuz. Ziyaretçi o kısma, ikona tıkladığında verdiğiniz bağlantıyı yönlendirebilirsiniz. Çok güzel bir seçenektir bu da. Şimdi ben Window diyorum ve bir Word sayfası açılıyor. Bu Word sayfasında ben o linke tıklayan kişiye buradan bilgi vermek istiyorum. Ne verebiliriz mesela? Bu fotoğraf, örnek veriyoruz tabi. Bakınız şimdi böyle bir yazı verdim. Daha sonra video için tıkla. Şimdi bu tıkla yazısına ben bir de bağlantı vereceğim. Bakın bunu vermek için normaldeki Word kurallarımız burada geçerli. Şuraya mesela URL verelim. URL'imizde ne olsun? YouTube video. Şimdi buradaki yazdığımız tıkla yazısına bir bağlantı verecektik. Hadi istediğiniz bağlantıyı verelim. Ben YouTube kanalımdan bir video vereceğim. Buraya tıklayan kişi o videoya gidecek. Hadi yapalım. Evet, YouTube kanalımdaki mesela şu videoyu ben Açayım. Buradaki bağlantıyı kopyalıyorum. Sizler de istediğiniz herhangi bir bağlantıyı kopyalarsınız. Neler yapmak isterseniz. Şimdi ben bu tıkla yazısının üstüne bir bağlantı vereceğim. Bakın şuradaki insert link dediğimiz yerden bağlantı veriyoruz. Bakın burada da textimiz yani metnimiz var. İsterseniz bunu değiştirebilirsiniz. Insert diyerek şu an bu linke bağlantı vermiş oldum. Şimdi ben ayrıca bu bilgi ekranımın içine bir fotoğraf da eklemek istiyorum. Fotoğraf da görünsün. Fotoğraf eklemek için de bakın burada insert image diyebiliyorsunuz veya video da ekleyebiliyorsunuz ya da bir HTML kodu da yapıştırabilirsiniz. Emojiler falan buradaki tamamen Word usulü. Hemen bir fotoğraf da eklemek istiyorum. Evet, fotoğrafımı da yükledim. Bakınız böyle göründü. Yine bu yazılara renk, şekil falan verebiliyorsunuz. Şöyle olsun mesela rengi. Evet, işlemlerimizi hallettikten sonra kaydet diyoruz. Ve şu an kayıt oldu. Bunlar aktif. Şimdi ben sadece bununla yetinmek istemiyorum. Yine diyorum ki buraya başka bir ikon daha ekleyelim. Hemen buradaki Interactive Elements kısmından butonlar var. Butonlarımız ne olsun? Mesela YouTube var, Instagram var, WhatsApp butonları var, sayfaların 1, 2, 3 numaraları var. Mesela buradaki Home butonu olsun. Şöyle fotoğrafımın tam burasına yerleştireyim bunu. Ben buna bir animasyon yerleştiriyorum hemen hızlı bir şekilde. Artık kendinize uygun bir animasyon şekli seçebilirsiniz. Örnek olarak buradan yine Rotate Right veya Fade In Out. Bu da güzel mesela. Bu kalsın, tamam. Ne yapıyoruz? Bu kayıt oldu. Hemen yine buradan animasyon işini hallettik. Şimdi de bu butona tıklayınca ne olacak? Burada butonun ismini değiştireyim. Ana sayfa olsun. Evet, şöyle biraz büyüttük. Ya da sayfa diyelim sadece. Daha güzel görünsün. Şimdi buna bir hareketlilik verelim. Ne verelim? Bu butona tıklayan kişi, ben diyorum ki bir tane site vereyim, o siteye gitsin. Şimdi web sitem öğretmen çocuk web sitemin linkini vereyim diyorum. Evet. Şimdi bu linki kopyaladım. Yine Öğretmen Çocuk web sitemde de web2 araçları ve etwinning hakkında bir sürü yazım var. İncelemek isterseniz girersiniz. Şimdi geldik ekranımıza. Ben buraya linki kopyaladım, yapıştırdım. Şimdi bu linke tıklayan, butona tıklayan kişi direkt aynı sayfa üzerinden mi gitsin yoksa yeni bir sekme mi açsın? Bunu seçiyorsunuz buradan. Ben diyorum ki buna tıklayan kişi yeni bir sekmede gitsin. Çünkü fotoğrafımız kaybolmasın, bir daha git gel uğraşmak olmasın diye kaydediyorum.
Şimdi bu kadar. Bunu da hallettik. Yine isterseniz şekillendirebiliyorsunuz. Şimdi bu fotoğrafın üzerine bakın burada yine ikonlarımız mevcut. Daha bir sürü grafikler, yani istediğiniz kadar alabildiğinize alternatif fazla, bakın haritalar bile var. Haritalar da ekleyebiliyorsunuz. Yine bakın show more diyerek bir sürü haritada mevcut. Bunları görebilirsiniz. Bakınız. Mesela şöyle bir dünya haritası alalım. Şöyle. Tabii ben şu an deneme amaçlı yaptığım için size göstermek için siz daha özverili yaparsınız. Yine animasyon eklersiniz. Şöyle flicker olsun bunda. Evet, bakın bu da ne olacak? Yine bunları söylersiniz. Mesela buraya sadece bir yazı ekleyelim. Türkiye olarak projelerimizi yürütüyoruz. Evet, şöyle bir bilgi yazısı ekledim. Kaydettim. Tamamdır. İnteraktif görselimize yazı şekilleri de eklemek için buradaki text'e basıyorsunuz. Resim eklemek isterseniz buradan dikkat edelim 5 megabyte en yüksek. Yine kaynaklar var burada. Az önce göstermiştim. İnteraktif elemanlarımız burada. Buradan istediğiniz ikonları yerleştirebilirsiniz. Fotoğraflarımızı interaktif etmek için. Akıllı bloklar var. Bakınız bu da çok güzel. Yine projelerinizle ilgili infografik oluşturmak isterseniz özellikle çok faydası olabilir size. Yine insert dediğimiz burada bakın bir ses ekleme kısmı var. Buradan sesler ekleyebiliyorsunuz. Ayrıca sadece var olan bilgisayar seslerinizden değil, birçok uygulamadan da destek alıyor. Anlaşmalılar yani. İstediğiniz şekilde yükleyebilirsiniz. Ancak burada bir şey dikkatimizi çekiyor. Bilgisayardan ses yüklemek sanırım premium. Bakın paralı diyor. Ancak normal direkt buradan click to record diyerek sese izin verebiliyoruz. O açıdan sıkıntı yok. Video eklemek isterseniz de YouTube destek veriyor. YouTube linkini buraya yapıştırırsanız ya da başka bir web site üzerinden bir video almak isterseniz de buraya ekleyebiliyorsunuz. Evet, aynı zamanda bakın background dediğimiz zaten bizim şu anki background, yani arka planımız bu fotoğraf. Bunları değiştirebilirsiniz yükleyerek buradan background dediğimiz yerden ve sayfalar. Şimdi geldik güzel bir kısım daha. Tek bir sayfa üzerinde yapmak istemiyoruz demiştik ki biz bu dersin başında sunum şeklinde etkinlikler hazırlıyoruz diye. Ben mesela buraya bir sayfa daha eklemek istiyorum. Bakın buradan yine hazır şablonlar ekleyebiliyorsunuz. Şöyle buradan ne ekleyelim mesela? Şöyle. Mesela şunu ekleyelim. Bakın bu güzel bir şey. Tamam, bunu seçtim ve bunu ekledim. Bakın bir şablon. Buraya başlık atarsınız. Bunlara işte bağlantılar, yazılar ne isterseniz. Web sitem mesela. YouTube.
Daha sonra bunlara fotoğraf ekleyebilirsiniz. Bakın replace diyor veya interaktif bir element ekleyebilirsiniz. Bakın sayfaya git özelliği var burada. Bu da nasıl bir özellik? Şimdi diyelim ki sunum PowerPoint'te yapıyoruz ya, sunumlar hazırlıyoruz. Mesela şu an iki tane sayfam var. Ben burada Go to Page kısmına bastığımda hangi sayfaya gitmesini istiyorsam tıklayabilirim. Mesela buraya gitsin. Kaydettim. Veya bakınız burada yine Go to Page dedim. Bakın Go Back, geriye git var. Yani o butona tıklayan kişi geriye gidecek. First page ilk sayfaya gidecek. Previous page bir önceki sayfaya gidecek. Next page diğer sayfaya. Last page de sunumun en son sayfasına gidecek. Bunları deneyebilirsiniz. Şimdi bunu da hallettik. Evet, diyelim ki tüm çalışmamız tamam. Ancak etwinning projelerinde işbirlikçi bir çalışma yapmak istiyorum diyorsanız da size harika bir özellik göstereceğim Genially uygulamasında. Bakın şu sağ üst tarafta bir Collaborators butonu var. Buna tıkladığınızda istediğiniz kişiyi davet edebiliyorsunuz. Ve bu davet ettiğiniz kişi sizin bu çalışmanızın üzerinde ekleme, çıkarma yapabiliyor. Böylelikle projelerde veya etkinliklerimizde birçok kişinin emek harcamasını sağlayabilirsiniz. Böylece işbirlikçi ortak bir çalışma ürünü çıkartabilirsiniz. Buraya yazacağınız tek şey o kişinin mail adresi. Mail adresini yazdığınızda ona bir mail gidecek ve oradan gereken işlemleri halledecek ve bu çalışmaya o da eklemeler yapabilir. Şimdi bakınız daha farklı özellikler var mı diye bakıyorum. Burada kanvalar var. Bakın burada ne yapıyorsunuz? Şimdi bu görselinizin boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu size kalmış. Yani isterseniz buradan kendinize uygun bir ayarlamalar yapın. İsterseniz de hazır olan şablonlardan mesela Facebook kapağı boyutunda hazırlayabilirsiniz. Veya Twitter kapağı şeklinde, sunum şeklinde, bunlar tamamen size. Mesela diyelim ki Facebook kapağı olsun, ben kaydettim. Bakın ne oldu? Facebook kapak boyutunda oldu. Ben normal sunuma çeviriyorum. Bakınız yine sunum boyutuna geri geldi. Daha sonra buradaki Apply Change diyerek kayıt edebilirsiniz. Burada da geçişler var. Mesela şöyle ne oluyor bu geçişler? Ben bu sayfalar arasında geçiş nasıl yapacağım? Bakın örnekler burada var. Mesela oda şeklinde var, origami olarak var. Bu size örnek olarak isterseniz yatay, isterseniz dikeyde geçiş yapabiliyorsunuz. Ben mesela Fade in dedim, böyle geçtim. Ya da center diyebiliyorsunuz. Tamamdır. Evet, navigation kısmında da bakın burada navigation modları var. İşte klavye tuşları gibi veya video tuşları gibi süreleri de var. Bunları siz ayarlayabiliyorsunuz otomatik geçişler için yani. İsterseniz buradan süre verebilirsiniz. Bak ben süre vermeyeceğim. Ziyaretçilerim tıklayarak geçsinler. Evet, bu da tamam.
Şimdi gereken tüm ayarları yaptıysak artık paylaşma zamanı. Ben basit olarak anlattım. Basit olarak bir sunum hazırladım. Sizler daha uzun ve özverili olarak çalışacaksınız. Şimdi tüm işlemleri bittiğinizi varsayıyorsak paylaşım kısmına geleceğiz. Paylaşmak için şuradaki All Set'e basabiliyorsunuz. Ancak öncesinde bir ön izleme yapmak isterseniz buradaki Preview butonuna basacağız. Basalım. Evet, şu an yaptığımız çalışma hazır. Bakalım dediğimiz oluyor mu? Şöyle bakın. Şu an gördüğünüz gibi animasyonlar dönüyor. Ben buraya fareyle geldiğimde üstüne tıkladığımda bakınız benim hazırlamış olduğum görsel ve bilgi metni açıldı. Buradaki link vermiştim. Tıkla dediğimde bakın yan sekmede açılıyor. Demek ki yaptığım herhangi bir hata yok. Gayet istediğim gibi oldu. Ardından bakın haritanın üzerine gelince Türkiye olarak projelerimizi yürütüyoruz metni girmiştim. O da göründü. Bakın buraya geldiğimde de tıklıyorum. Bakın hepsi göründü gördüğünüz gibi. Evet. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Bir de buradaki ana sayfa dediğimiz kısmı eklemiştim. Buna da basınca ne demiştik? Benim web sitem açılsın. Bu da sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ve diğer sayfaya geçmek için de ne yapmıştım? Klavye tuşları gibi bir geçiş olsun demiştim. Bakın böyle bir geçiş yaptım. Burayı da hazırlamış olduğum kısımlar var. Mesela şuraya bastığımda ana sayfaya, ilk sayfaya gidecekti. Yine buradaki butonlara isterseniz sizler de etkileşim ekleyebilirsiniz. Evet, bir sorun yok. Tamamdır. O zaman artık paylaşma aşamasına geçebiliriz. Buradaki All Set butonuna basarak paylaşım aşamasına geçiyoruz. Evet, şimdi bu public online olarak paylaşılacak. Yani herkes görebilecek. Özel olarak paylaşamıyorsunuz çünkü burası ücretli. Hatta ücretli kısımda parola ile bile koruma var. Ancak bu bize yeter çünkü bizim amacımız zaten projemize uygun bir çalışma hazırlamaktı. Buraya başlığınızı giriyorsunuz. Buraya isterseniz tanım yaparsınız uzun uzun. Maksimum 300 kelime olacak. Şu reusable'a basarsanız eğer bu çalışmayı ilham almaları için diğer kullanıcılara gösterecek. Bu size kalmış, fark etmez. Bu işlemleri yaptıktan sonra all set diyerek paylaşım aşamasına gelmiş bulunmaktayız. Şimdi görüntüleme aşaması var, paylaşma aşaması var ve indirme. İndirme kısmı ücretli. O nedenle buraya gösteremiyoruz. Şimdi biz view diyeceğiz. View dersek çalışmamızı görüntüleyecek. Bakınız büyük ekranda görünüyor. İstediğimiz gibi gayet. İstediğim animasyonlar da burada. Evet, paylaş kısmına gelince de bizim asıl meselemiz burada. Buradaki linki biz kopyalayıp istediğimiz yerde paylaşabiliyoruz.
Ya da şuradaki insert butonuna basarak buradaki iframe veya script kodlarını alıp web sitemizde veya etwinning projelerinde sayfalarımızı ekleyebiliyorsunuz. Yine isterseniz e-posta adresinden de göndermek için buraya mail adreslerini girersiniz ya da sosyal medya üzerinde paylaşım yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Genially uygulamasının genel olarak basit kullanımını anlattım. Herhangi bir sorunuz olursa mutlaka yorum yapın, cevap vereceğim. Yine Genially uygulamasına benzer daha önce ThingLink uygulamasından bahsetmiştim. Buna benzer bir çalışma. O da çok güzel. Eminim onu da çok beğeneceksiniz. Öğretmen Çocuk kanalımda bulabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.